Honamlı Genci. Ben bir Honamlı yörük genciyim. Süt ve hayvancılıktır geçimim. Sahil ve yaylada geçti gençliğim. Toroslarda yanar çoban ateşim. Davarımı otladırdım Gebiz sahilinde. Kara koyunlu kızı çınarların dibinde. Dirhem kuşağı var incecik belinde. Bana yakın birkaç metre ilerimde kara koyunlu, kara koyunlu kızı. Beni görünce birden irkildi. Heyecanla ayağa dikildi. Uzun boylu, güzel ve iffetli. Dikkatimi çekti, beni etkiledi. Kara koyunlu, kara koyunlu kızı. Çadırları karşıki tepede sıralı. O otladır oğlakları, kuzuları. O taşır pınardan çadıra suları. O yörük güzeli, vadilerin starı. Kara koyunlu, kara koyunlu kızı. Cesaretimi toplayıp gittim üzerine. Dikkatle baktım üzüm gözlerine. Başladım samimi aşk sözlerime. Sakın karşı çıkma Rabbimin emrine, dedim kara koyunlu, kara koyunlu güzeline. Kararını ver, beraber kaçalım. Aşkımızı gani gani yaşayalım. El ele ıssız dağları aşalım. Bir ömür mutluluğu, mutluluğu paylaşalım, dedim kara koyunlu, kara koyunlu güzeline.
Gebiz sahilinde gizli gizli buluştuk. Bir gece el ele mutluluğa koştuk. Dinlemedik dağ, dere, tepe, yokuş. Geleceğimizi, aşkımızı konuştuk. Kara koyunlu, kara koyunlu aşkımla. El ele mağaralarda gözlerden ırak. Yatağımız oldu çayır, çimen, toprak. Aklımızdan geçmedi asla korkmak. Amacımız mutlu, huzurlu bir yuva kurmak. Ailemizle barışıp stresten kurtulmak. Kara koyunlu aşkımla, kara koyunlu aşkımla. Yüce dağlara haykırdık biz aşkımızı. Yeşil yamaçlara duyurduk yankımızı. İkna ettik analarımızı, babalarımızı. Sonunda, sonunda eşim oldu kara koyunlu kızı, kara koyunlu kızı, kara koyunlu kızı, kara koyunlu kızı.